Bir çıktı alacaksın. Bir saat oldu. Hadi.
Printer'ımda sorun var Mithat Bey. Hemen hallediyorum.
Çabuk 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 çabuk.
Tamam.
Zeynep Hanım, bu ne güzellik.
Her zamanki halim.
<laughs> Özel bir şey mi var? Yemeğe falan mı gidiliyor?
Yo, içimden geldi giyindim.
Gel karşılıklı bir kahve içelim, içim açılsın.
Sağ ol, çok işim var.
Buna ne olmuş? Şuna bak, hiç patrona benziyor mu?
Odama gel.
Tünaydın Halil Bey.
Tamam. Özür dileyeceksen kabul etmiyorum.
Bana bak. Sakın üste çıkmaya çalışma. Sen bana tuzak kurdun. Oyuna getirdin beni, tamam mı?
Sen bana bunu nasıl söylersin Halil? Yalvardın, gitme dedin. Beni istediğini söyledin.
Yalan, yalan, yalan!
Niye tuzak kurayım sana? Sen kendini ne zannediyorsun ya? İşte bu kadarsın Halil. Kendi pişmanlığını üstlenemeyecek kadar zayıf birisin.
Bak, hayatıma bu şekilde müdahale edemezsin. Evime, yatağıma sızamazsın.
Bu nasıl bir iftira ya? Küçülme bu kadar Halil. Bu kadar küçülme. Korkma. Beni buna zorladığın için sana dert olacak değilim. Bir hak iddia etmiyorum. Rahat ol. Bir gece beraber olduk diye sorumluluk üstlenmeni beklemiyorum.
Biz beraber olmadık.
Emin misin? Bu benim hatam değil. Benim utancım değil. Bu konu hakkında bir daha konuşmak istemiyorum. Yeterince incindim.
Demek taktik değiştirip saldırıya geçtin. Yardıma ihtiyacın olursa Mithat amcan hep yanında. Biliyorsun değil mi? Hiç çekinme.
Bir